Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Yine uzun bir zamandan sonra tekrardan video çekmeye başladım. Aralıksız seriler gelecek. Şimdi bugün çok değişik. Hani bilmiyorum, Türkiye'de denenmiştir büyük ihtimalle de. Bakalım ben de deneyeceğim. Şimdi deniz akvaryumu kuracağız ama nasıl kuracağız? Hemen ona bahsedeyim. Bana kızanlar olacak. Ya öyle olmaz işte, illa ozmoz su kullanmalısın veya hazır su kullanmalısın falan diyenler olacak ama ben çeşme suyuyla bir deniz akvaryumu kurma girişiminde bulacağım. Ama şunu kesinlikle söyleyeyim, bakın akvaryumum bu. Işığımda normal bitki ışığı, high-tech bitki ışığı, deniz akvaryumu ışığı değil, mercan ışığı değil. Mercan koymayacağım. İleride sistem eğer istediğim gibi oturursa makro alg koymayı düşünüyorum. Bu böyle bir seri olacak. Bu bunun birinci bölümü olacak. Bu bölümde suyunu hazırlayacağız. Kumunu koyacağız. Bakterisini dökeceğiz. Sistemi başlatacağız. Şimdi akvaryumu göstereyim. En ucuz şekilde deniz akvaryumu kurma şekli gibi bir şey olacak. Tabii siz bu kadar pahalı bir akvaryum almanıza gerek yok. Benim camım hani ultra clear, normal camla da olur. Hiç sıkıntı olmaz. Hatta sump da olmasına gerek yok. Anlatacağım. Şelale filtre bile kullanabilirsiniz. Tabii ben şimdi deneyeceğim. Bunun bu birinci bölümü. Bunun ikinci bölümü olacak. Üçüncü bölümü olacak. Eğer ben bu bölümlerin sonunda bir başarıya ulaşırsam kurmak isteyenler kurabilir. Sisteme oturunca ben balık ekleyeceğim. Sonra balık ekledikten sonra da makro alg eklemesi yapacağım. Akvaryumu göstereyim. İçinde şöyle bir tane Eheim'in kafa motoru var. Compact 1000 olması lazım. Onu yerleştirdim malzeme olarak. Şurada benim damacanalarımda dinlenmiş sularım var. Yanda şelale filtrem var. Bunu da ekleyeceğim. Sistem hızlı otursun diye. Onun dışında burada şöyle tuzum var. Herhalde en pahalı <laughs> aldığım şey bu. Şimdi tuzu karıştıracağız. Hassas terazide şey yapacağım. Tuz ölçümünü nasıl yapacağım? Refraktometrem yok. Tuz yoğunluğunu da şu aletle ölçeceğim. Hemen göstereyim. Bununla böyle. Ben baktım kimyagerler de bunu kullanıyor tuz yoğunluğu ölçmede. Ya deneyeceğiz. Hemen sonuçta canlı atmayacağım. İsterse yosun bassın, istediği kadar yosun bassın. Hiç umurumda bile değil. Değişik değişik siyah yosunlar falan. Temizlikçiler atacağım falan. Bu benim için uzun bir süreç olacak. Ben hani aniden deniz akvaryumum olsun gibi bir amacım yok. Amacım ucuz bir şekilde. Şu an ben bir tuza para verdiğimi düşünün. Tuzu 200 küsür liraya aldım bu kadar 8,5 kiloyu. Onun dışında pek gereken her hepinizin evinde vardır. İlla böyle bir ışığa da gerek yok. Normal ışık da olur. Akvaryum normal olur. Su zaten çeşme suyu. Filtre normal bir filtre olabilir. Bu arada bunları da temizledim, takacağım. Onun dışında şimdi burada ben bunun arkasında okudum. İngilizce olarak yazıyor. 1 litreye 35 gram diyor İngilizcesinde. 18.9 litreye de 600 18.9 litreye de 661.5 gram diyordu. Şimdi benim takribi 19 burada var. 19 da burada var. Ne yaptı? 38. 1 litre de burada var. 39. Ben 40 litreye göre hesap edeceğim. Şimdi burada hassas tartım var. Hani zaten böyle yapınca 33,5 çıkıyor tuzluluk değeri diyor. Tabii ben yine de ne olur ne olmaz şunları da ölçeceğim.
Şimdi bir malzemeyi unuttum. O da bu bizim kumumuz. Kumumuz da bildiğimiz kalsiyum karbonatlı kum. Normal standart ciklet akvaryumlarında falan da kullanılan kumdan. Hani onu da kullanmanızda sıkıntı yok. İlla değişik kumlar, canlı kum falan kullanmanıza gerek yok. Ben normal kum kullanıyorum. Kalsiyum karbonatlı kum. Bu benim pH'imi sabit tutacak. Böyle bir faydası olacak ve kumu ben kalın koyacağım. Şimdi zaten kumu ekleyeceğim. Şu tuzu bir karıştıralım. Ben şimdi bir hesap edeyim. Toplam neydi? 40 litremiz vardı. Litre başına 35 gramdı. Hemencecik hesap ettim. Toplam 1.4 kilo civarı koymam gerekiyormuş. Şimdi hassas terazimi şu şekilde tabağa göre sıfırladım. 1.4 kiloyu buradan açacağım. Şöyle göstereyim. Tuzun bilmiyorum sofralık tuzdan biraz farklı. Bayağı ince bir. Şimdi bir kaşık ne kadar yapıyormuş ki çok merak ettim. Tabi bunu bir dökmeden becerebilirsem. Hop. Oha, 17 gram yaptı. Oğlum 1.4 kilo tuzu buradan. Bilmiyorum nasıl yapacağız ya. Şimdi ben şöyle yapacağım. 1.4 kiloyu ayarlayacağım. Buna koyacağım. Bunda biraz bir çözdüreceğim. Ondan sonra diğer sulara karıştıracağım. Çünkü damacana da biraz karıştırmam zor olacağı için. Ben şimdi 1.4 kilo tuzu ayarlayıp geleyim. Şimdi 600 gram ayarladım. Ne yaptı? 1.4 kiloydu. 600 gram çıkardığımızda 800 gram daha ayarlamam lazım. Ama bayağı bir miktar yapıyormuş bu arada. Onun hiç farkında değilim. Sonra bunda şimdi bu 600 gram karıştıracağım. Damacanalara ekleyeceğim. Böyle böyle süreç ilerleyecek. Şimdi su beklediğimden şey oldu. Daha burada 100 gram daha ekleyeceğimiz var. Kaşığın üstünde bir miktar var. Şimdi bu suyu ben direkt akvaryuma dökeceğim. Ondan sonra diğer sularımın üstüne ekleyeceğim. Öyle bir karıştırma işlemi uygulayacağım. Zaten canlı da yok. Bunu sonra gireyim diyorum. Bir şey olmaz. Buğulan önemli değil. Onun dışında bir de bakteri kültürüm var. Onu söylemeyi unuttum. Herhangi, bilmiyorum. Herhalde herhangi bir bakteri kültürü oluyor ama bundan al. Bu da pahalı değil ya. Bu da 40 lira bir şey. Bu herhalde bir tona kadar yetiyor olması lazım. Emin değilim ama bana rahat rahat yetecek. Şimdi tabii doldurdum. Normalde böyle yapmamanız lazım. İyice karıştırın. Benim akvaryumum boş olduğu için ben böyle bir şey yaptım. Şimdi motoru çalıştıracağım birazdan. Benim akvaryumumun ölçüleri 40'a 40'a, yüksekliği de 35. Arka samp var. 30 olması lazım. Hadi bakayım. Şimdi ben şu motoru bir çalıştırayım. Döngü bir dönsün güzelce. Ondan sonra kumunu ekleyelim. En sonunda bakterisini ekleyip videoyu bitirelim. İnşallah güzel bir seri olur. Güzel bir amaca ulaşırız. Tamamen bir deney amaçlı. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Yorumlarda kimse gelip de bana lütfen şey demesin. Olmaz, yanlış yapıyorsun. İşte ölü deniz akvaryumu olmaz. Ben denemek istiyorum. Söylüyorum, denemek istiyorum. Zaten mercan eklemeyeceğim. Hani protein skimmer'ım da yok zaten. Hadi bakalım böyle bir seri yapacağız. Bu arada bu akvaryum hani güzel bir kaliteli bir akvaryum. Öyle göstereyim işçiliğini falan. Instagram NK Aqua Studio'dan bu akvaryumda var şu anda. Oradan ulaşıp alabilirsiniz. Kendisinin dükkanı Ankara Demetevler'de. İsterseniz de gidip de görebilirsiniz. Şimdi ben sistemi çalıştırayım. Su eksiği varsa ona göre hesap edip su da ekleyeceğim. Böyle bir motor çalışsın. Buraları hızlandıralım.
Şimdi evet dostlar, arkadaşlar, kardeşler, vallahi böyle bir şey oldu. Bakalım kar yağıyor sanki içeride. Böyle bekleyecek saatlerce. Daha bakteri kültürünü hemen eklemeyeceğim. Bu video tabi böyle uzun bir süre. 6 litre daha su ekledim. Litre başı 35 gram daha tuz eklemem gerekiyor. Yani 35 çarpı 6 gram daha tuz eklemem lazım. 210 gram daha hazır. Oo, şöyle. <laughs> Ulan <laughs> yavaş yavaş ekleyin, benim gibi yapmayın. Dipte tortu oldu ama belki bir hava taşı falan salarım ama gerek olacağını sanmıyorum. 2-3 saat içerisinde kendi kendine erir gibime geliyor. Fazla fazla bile oldu akvaryumun hacmine göre. Üstte de bakın kapak var. Onu da göstereyim size. Şöyle plexi şeyler var. Onun üstünde de şöyle cam kapağı var. Böyle balıklar atlamasın diye. Güzel düşünülmüş bir detay. Şimdi bu böyle bir dönsün. Ben diğer işlerimi halledeyim. Videonun devamında berraklaşınca görüşürüz. Evet, şimdi gördüğünüz üzere kumu falan koydum. Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Ben kumu koyarken, bir işlemler yaparken video çekmiştim de onun kaydolmamış. Öyle bir sıkıntı olmuş. Ama neyse, şimdi videoyu uzatmadan kısaca bahsedeyim ne yaptığımdan. Kumu koydum. Kumun içinden şöyle şey çıktı. Büyük ihtimalle bu kum önceden kullanılmış bir kummuş. Şu anda suyumuz dinlendi. Şu da gayet güzel çalışıyor. Denedim. Motorları kapadıktan sonra bunu buraya koyuyorum ve şu anda gösterdiği şey tam olarak 1024 gösteriyor şu an. Tam istediğimiz değer yani şurada şöyle dururken gayet iyi. Umarım o alet yarar çünkü kimyagerler de onu kullanıyor, bilmiyorum. Şimdi şuraya bir tane şöyle elyaf koydum. SAM sistemimiz çalışıyor. Ekstra şelaleyi ekledim. Biliyorsunuz bunu sıfırlamıştım. İçinde elyaf falan var. Pislik, kaba pisliği çeksin diye hemen. Şimdi suyumuz dinlendi. Suyumuzda klor mulor yok. Artık şu bakteri kültürünü ekleme zamanı geldi. Şimdi bu şöyleymiş. Bunu iki tarafını da kırmam gerekiyormuş. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle bir kırayım. Oo, cam. Şimdi şöyle kırdım bir tarafını. Ters çevirip öbür tarafını da kıracağım. Yoksa akmıyormuş. Tamam. Şöyle üfleyeyim üstten, dur. Tamamdır. Bakteri ziyan olmasın. Bakteri kültüründe girdiğime göre artık pek bir şey yapmama gerek yok. Bekleyeceğim bir hafta falan. Diatom süreci falan başlayacak. Sonra ben kaya falan ekleyeceğim. Kayayı getireceğim, öyle koyacağım. Bir şey yapmayacağım. Ha, kayayı eklediğim süreçte dur aslında bir dakika. Temizlik görevlileri de ekleyebiliriz. <clears throat> Zaten onlar ucuz. 5-10 lira, bir de onlar dayanıklı oluyor. Şimdi bir sonraki videoda ne yapacağız? Kaya ekleyeceğiz ve temizlik görevlileri alacağız. Arka sampımıza belirli malzemeler ekleyeceğiz. Şu an bu sistem böyle çalışsa yeter. Gördüğünüz üzere pek bir maliyeti olmadı benim için. Ne yaptım? Tuza para verdim 180 lira. İstersem 50 liralık da alsam o da yeterdi. 50 tuz, 50 TL tuz diyelim. 200 lira kum diyelim. 250. 40 lira da bakteri kültürü, toplam 290 lira. Onun dışında ekstra bir şeye gerek yok. Hep geri kalanlar normal cam olur, şelale filtre olur, surface skimmer bile olur. Yani şu yüzey emici filtre var ya, şu köşeye takıyorsunuz. O bile, sadece o bile olur.
Çünkü biz makro alg akvaryumu kuracağız. Bunda mercan beslemeyeceğiz. Normal balık olacak ve makro algler olacak. Burada da normal bir bitki ışığım var. Fark etmez. Bitki ışığı olsun yeter. Markası falan önemli değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Projemizde başarılı oluruz. Bana dua edin. İyi şanslar dileyin. Bakalım nasıl olacak. Pek de kızmayın bana. Olmaz etmez. Ben deneyeceğim abi. Da ben buraya 1000 liralık 2000 liralık mercan atmayacağım biraz sonra. Deniyorum, amaç o. Ha, olmadı mı? Ne boşaltırız, temizleriz, ne yapalım. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.